İlk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayru'l-Halefi Ahmed Hüsrev Altınbaşak Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti. iki bin on üçte Hayrat Neşriyat Isparta Matbaa Tesislerinde basılan üç ciltlik TARİHÇE-İ HAYAT kitabımızın birinci cilt sayfa dokuz. Dördüncü bölüm Esaret Dönüşü İstanbul Hayatı Haziran bin dokuz yüz on sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yüz yetmiş dokuz. Birinci Cihan Harbi sonrası Osmanlı'nın genel durumu yüz seksen bir. Harpte yazılan bir şaheser İşaretül İcaz Tefsiri yüz seksen üç. İşaretül İcaz'ın yazılma sebebi yüz seksen üç. İşaretül İcaz'ın yazıldığı şartlar yüz seksen dört. İşaretül İcaz'ın diğer tefsirlerden farklı yönleri yüz seksen altı. İşaretül İcaz'ın tab'ı yüz seksen altı. Bediüzzaman Darül Hikmet-i İslamiye Azası yüz seksen yedi. Darül Hikmet-i İslamiye Teşkilatı yüz doksan iki. Üstada mahreç rütbesi verilişi iki yüz. Rüyada muhteşem bir meclise hitap iki yüz bir. İstanbul'un işgaline karşı mücadelesi iki yüz altı. Anglikan Kilisesi'nin suallerine cevap iki yüz on iki. Milli mücadeleyi desteklemesi iki yüz on üç. Şehit Maymun'a Mersiye iki yüz on dört. Bediüzzaman Yeşilay'ın kurucuları arasında iki yüz on altı. Eski Said'den Yeni Said'e geçiş iki yüz on yedi. Yeni Said'in ilk eserleri Mesnevi-i Nuri-i Arabiye iki yüz otuz iki.